Oha!
Oha! Bir sürü şey çıkarttı. Merhaba arkadaşlar, hepinize yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oltayla bir sürü item.
Zenci geldi. Neredesin?
Arkadaşlar şuradaki balıkları tutabilirim. Harbi merak ettim. Siz de videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Bu arabayı sizler. Kanka sen balık tutarsan söyle. <laughs> Neredesin? Oha uçuyor. Arkadaşlar bakalım denizden ne çıkacak. Hop. Hadi bakayım hadi. Hiçbir şey çıkmadı ya. Ben bayağı şanslısım bu konuda. Tekrar atıyorum.
Oo.
Ne çıktı?
Büyülü Apple.
Yok abi bana bir şey çıkmıyor. Benim olta bozulmuş ya. Yok bir şey çıkmıyor, ciddiyim. Yok abi harbiden bir şey çıkmıyor. Baksanız arkadaşlar, ölümsüzlük totemi falan her şey çıkartmış.
Oha!
Oha bir sürü şey çıkarttı. Ben de abi ya. Aa. Oo.
Oo, Netherite block.
Bu ne ya? Lan.
<laughs>
La la la. Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Yapalım.
Oo.
Ne çıktı?
Elmas çapa.
Oha elmas çapayla la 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 la. Neyse zümrütüm var arkadaşlar. Aldım zümrütü. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Ha koyun mu çıkacak yoksa? Hadi hadi hadi. Çekiyorum.
Zenci çıkacak.
Bu ne abi? Denizin kalbi. Hadi çık. Ha, yine bir şey çıkmadı. Abi harbiden ben çok şanssızım ya. Şuraya atayım bakayım burada çıkacak mı?
Netherite block. Eve koyacağım hepsini. Sana da koyacağım.
Hadi çık artık ya. Balıklar yüzüyor ama hiçbir şey çıkmıyor. Sana bir sürü item çıktı abi. Hatta sandık bile yaptım. İtemleri bunun içine koyalım gel.
Bana fok balığı çıktı. Oo.
Zenci gel gel. İtemleri bunun içine koyalım. Oo neler çıkartmış. Aldım hepsini. Aa, arkadaşlar çıkarttığı şeye bakın. Hadi şansıma.
Lan
Ya gitme ya.
evi güçlendireceğim.
Harbi bir şey çıkmıyor.
Polis.
Kanka ben bu oltaları atıyorum çöpe ya. Neyse bir tanesini alayım. Son kez deniyorum.
Bana Sivas çıktı ya.
Son kez deniyorum. Bir netherite çıktı yani. Bir netherite çıktı yani. Başka bir şey çıkmadı.
Oo.
Soğanları kim kesiyor?
Oo.
O ne lan? Yok harbi bir şey çıkmıyor. Çıldıracağım ya. Lan balıklar.
Evin ismi Muzaffer Konur olmuş.
La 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 la. Hadi ya.
Ev modifiye Tofaş oldu.
Eve ne yaptın acaba şu an? Neyse eve geliyorum ben. Şu çiğ somonu pişireceğim. Ocak yok. Ne yaptın buraya şimdi?
Dekorasyon.
Maden eşyaları. Oo, eve bakın arkadaşlar ne yapmış. Hadi abi ya lütfen. Aa geliyor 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 geliyor. Yok ya. Bu kadar çalışma masası denizden çıkmış olamaz kanka. Bak ya. Aa. Ne çıktı yine, bak bir şey çıkarttı. Bak yine çıkarttı. Zenci ne çıktı bu sefer? Zenci evi dizayn etti bayağı. Pişiremiyorum. Çiğ somonumu ver Zenci. Ben yün istemiyorum Zenci. Çiğ somonumu ver. Bir de oltalar al ya. Ben hiçbir şey çıkaramadım. Çiğ somonumu ver. Çiğ somonumu ver. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.